Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EErscraft oynayacağız. Zombilere karşı hayatta kalmamız lazım şimdi. Ben öyle bir senaryo yaptım. Nasıl yaptım? Gösteririm. Birazdan başlayacağız. Şu an. <clears throat> Lan benim şeylerim nerede? Şeylerimin ebesine selam söylemişler. Neyse bir daha yapalım. Bekleyin arkadaşlar, ben ayarlardan hızlıca kostüm ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, hazırlandım şu an. Hayatta kalmaya girdim. Sen gel bakayım. Hmm, aa, tam isabet. Sadakat üçlü mızrak. Var geldi. Arkadaşlar sadakat üç basmanızı öneririm mızrağı. Çok iyi. Bakın gördüğünüz ne kadar iyi olduğunu şimdi. Tek atıyoruz arkadaşlar. Kılıca da keskinlik basın bence. Kılıca bence en iyi yakışan keskinlik. Ya Allah, bismillah. Patladı şu an, şu an patladı cidden. Sizce geceyi atlatab atlatır mıyım? Enderman ışınlandı. Sence? Enderman ışınlandı da. Nerede bilmiyorum.
Seviye dört olduk. Arkadaşlar bu kılıçlı heykeli benim yaptığım heykel. Ha, patladı şu an. Şuradan çıkalım bir. Creeper orada. Birinci geceyi kazandık arkadaşlar. Birinci geceyi net kazandık şu an. İkinci gece iki gece yapıp geliyorum arkadaşlar ben hemen. Bekleyin. Evet arkadaşlar, saati şu an gece yaptım. Ne, güneş batıyor mu anlayamadım şu an. Güneş galiba çıkıyor, beynim yandı. Batıyor batıyor. Güneş batıyor. Of be. Sonunda. Son anda iyi kurtuldum ama sonunda. Lan özür dilerim at. At özür dilerim. Ya. Çok tatlı işte hatta. Ya Allah. Bismillah deyip dalıyorum arkadaşlar. Kim kazanır ki ya? Ben bu geceyi de atlatırım. Ge- bu geceler basit oluyor. Gece... Hmm, modu basit almış olabilir. Bunu çok, ben, EErscraft'ta buna keskinlik basmanızı öneririm.
Ya slime çok sinir bozuyor ya. Bu arada zıplayınca daha fazla hasar veriyor arkadaşlar. Ben şuradan bir X P'leri alayım. Çok fazla şey oldu. Sen bir öl bakayım. Kaç şey olmuş? Güzel. on bir şey olmuş. Birazcık gitti canım ama olsun. Hmm. O, oy, az kalsın iskeletin kafası yarılıyordu. Arkamdan gelmiş bir de Creeper ya. Arkamdan gelenler fazla oluyor. Ne lan? Ne oluyor amın? Keskinlik beş çok çok işe yarıyor arkadaşlar. Keskinlik beşi kullanmanızı öneririm. Creeper bile patlayamıyordu. Okçu tatlış koydu biraz. Okçu, okçu birazcık tatlış kontiyon. Bak şimdi öldün. Bak ikinci denemede öldün. Bunu sen misin cidden? Şimdi sen bana vuruyor musun?
Gel. Gel buraya bak. Ne olduğunu şimdi öğren. Bir tane daha Enderman yok muydu ya? Çok basit bu. Gel bakayım. Sen bir arkana dönsene. Dur arkanı dönsen. Bunun arkasını dönmesi lazım. Ya Allah. Bismillah. Beyni patladı. Ben şimdi bir buna saldırayım. Bunları ben bir bayağı öldürdük. Arkadaşlar şimdi okçuyu öldürelim. Kürek. Küreği düştü arkadaşlar. Küreğini aldım. Şimdi ben bunların bir ebesine selam söyleyip geliyorum arkadaşlar. Bir iki dakika bekleyin. Bekleyin bir bekleyin. Ben bunların bir ebesine selam söyleyeyim. Diğer gecede buluşuruz. Hepinize yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Bu, ge bu gecedeyiz. Yani yeni gecedeyiz. Patladı. Gözü aldım. Hadi. İşlerini bitirelim. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın.